Yani bu ülkede birilerinin ne yapması gerektiğini niye hep bir başkaları belirliyor? Çocukluğumuzdan beri okula giderken böyle giyineceğim. Kravat takmıyorum ya. Çocukluğumdan beri her gün kravat, kravat, kravat. Ya giyineceğin kıyafeti birileri belirliyor. Amerika'daki eğitim sistemine özeniyorlar. Amerika'ya özeniyorlar ama Amerika'daki kıyafete şeye özenmiyorlar. Çünkü koyun gibi diye insanları o şekilde yönlendirmeye alışmışlar ya. Çocukluğumuzdan beri tektim. Kravatı böyle sanki boynuma yular bağlamışlar gibi bazen hissediyorum. Aslında ne kadar güzel, ne kadar kibar bir yapı. Ama belki benim ruhumda çalkantılar çok fazla. Ben belki normal değil. Belki bende çok fazla etki yapar. Size samimiyetliğimle söylüyorum. Hayatımda ikinci kez böyle programa çıktım. Kendi kendime geriliyorum, asabi bir insanım. Sinirliyim. Ya ben itici bir insan da olabilirim. Ben agresif bir insan da, ya velev ki ben kötü bir insan da olabilirim. Ama ben hayatımın